Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu deniz kabuğu motifimin yapımını anlatacağım. Kağıt ipimiz ve üç milimetre tığımızla öncelikle sihirli halka yaparak başlıyoruz. Sihirli halkamızın içerisine sekiz tane sık iğne yapacağız. Şöyle bir zincir çekiyoruz ve içerisine sekiz sık iğne yapacağız. sekizinci sık iğnemizi de yaptıktan sonra kısa ipimizi mümkün olduğu kadar çekip pardon, halkamızı sıkılıyoruz ve başlangıçtaki sık iğnemizin arka kanadına batarak ilmeğimizi çekip kaydırıyoruz ve böylece birleştirmemizi tamamladık. Bu noktada ipimizi biraz gevşek tutup bir sonraki sık iğnenin arka kanadına batıp bu arada kısa ipimizi de tığımızın önüne alıp üstünden örmeye devam edelim. Bu noktada bir sık iğne yapıyoruz arka kanada. Aynı deliğe bir tane daha. Bir sonraki sık iğnenin arka kanadına batıp tekrar aynı deliğe iki tane sık iğne yapıyoruz. Motifimizin sonuna kadar hep arka kanatlara batacağız. Evet. İki tane, ikişer tane sık iğnemizi yaptık. Bu noktada tığımızı ipimize doluyoruz. Bir sonraki arka kanada batıp ilmek alıp hepsini birden geçiriyoruz. Tekrar tığımızı doladık. Aynı deliğe batıp hepsini birden alıyoruz.
Bir sonraki deliğe yine aynı şeyi yapıyoruz. Arka kanada battık. Üçünü birden alıyoruz. İkincisini yapıyoruz aynı deliğe. Yani çakma sık iğne yapmış olduk. Şimdi nasıl oldu? Dört tane ikişerli, daha doğrusu sık iğnemizi yaptık. Yine dört tane ikişerli çakma sık iğne yapmış olduk. Bir sonraki arka kanada tığımızı ipimize doladık. Batıyoruz. Önce ilkinden, daha sonra geri kalan hepsinden ilmeğimizi geçiriyoruz. Bir daha tığımızı doladık. Aynı deliğe aynı işlemi yapıyoruz. İlkinden ve hepsinden. Bir sonraki arka kanada geldik. Aynı işlemi yapıyoruz. Önce ilkinden, sonra hepsinden. Bir daha tığımızı doladık. Delikleri hep ikişerliyoruz. Battık. Önce ilkinden, sonra hepsinden. Tığımızı ipimize doladık. Yeni bir arka kanada batacağız. Bu noktada ikili trabzan yapacağız. Battık. Bu sefer önce ikisinden, sonra geri kalanından. Bir daha aynı deliğe ikili trabzan, ikisinden, ikisinden. Tığımızı doladık. Bir sonraki arka kanada geldik. Tekrar ikili trabzan yapıyoruz. Aynı deliğe iki defa. İkili trabzanları diğerlerinden farklı olarak üç defa uygulayacağız. Yani üç tane arka kanada ikişer tane ikili trabzan yapacağız. Şimdi üçüncüsünü yapıyoruz. Aynı kanada bir daha. Evet, şimdi bir sonraki arka kanada geldi sıra. Tığımızı ipimize doladık ve bu sefer üçlü trabzan yapacağız. Birinden önce, sonra ikincisinden, sonra üçüncüsünden. Evet, aynı deliğe ikincisini yapıyoruz.
Önce bir, sonra iki, sonra üç. Evet, ilk çiftimizi yaptık. Şimdi yanındakine bir tane bir daha yapıyoruz üçlü trabzan. Battık. İlkini yapıyorum. Bir daha aldım. Aynı deliğe battım. Ve üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi tığımızı, ipimizi iki defa doluyoruz. Bir sonraki arka kanada geldik. Battık, ilmeğimizi aldık. Önce ikisini, sonra ikisini ve son olarak son ikisini alıyoruz. Tekrar tığımızı, ipimizi iki kere dolayalım. Aynı deliğe batıyoruz. Önce ikisini, sonra ikisini, sonra kalan ikisini. Bu biraz gevşek oldu. İkisini, evet, ikisini, ikisini. Mümkün olduğu kadar e, şuradaki ilmekleri gevşek tutmayın ki kabuğunuzun kenarı muntazam gelsin. Evet, tığımıza tekrar çift dolayıp sonuncu kere batıyoruz yandaki e, arka kanada. Önce iki, sonra iki ve son ikiyi çekiyoruz. Tekrar tığımıza doluyoruz. Aynı deliğe tekrar iki, iki ve iki. Evet, bu şekilde en son bir zincir çekerek midye kabuğumuzun ilk kısmı tamamlanmış oluyor. Bundan sonrasında kenar çerçevesini yapıp tamamlayacağız. Evet, şu noktadayken kenar kısımlarımızı yapmaya başlayacağız. Tığımızı ipimize geçirdik, ilmeğimize. Ters sık iğne yaparak kenarları yapıyoruz. Bakın şuradan batıyorum önden. Battıktan sonra arkadan ilmeğimi alıyorum. Çekiyorum. Çektikten sonra şu noktada sık iğnemi yapıyorum. Tekrar Bir sonraki yanındaki sık iğnenin deliğine battım. Arkadan ilmeğimi geçirdim ve mümkün olduğunca sıkıca sık iğnemi yapıyorum. Bir sonrakine sık iğnenin deliğine battım. Arkadan ilmeğimi aldım. Şu şekilde tutarsanız daha rahat olur. Şunu yapıyorum. Şimdi tekrar yapıyorum bakın. Yanındaki şuradaki sık iğnenin deliğine batacağım. Battım. İlmeği arkadan aldım. Şuradayken sık iğnemi yaptım. Bir sonrakine batıyorum. İlmeğimi aldım. Çektim. Ve sık iğnemi yapıyorum. Bir daha battım. Çektim. Sık iğnemi yapıyorum. Umarım anlaşılıyordur. Yapacağımız işlem tamamen kenar boyunca aynısı. Batıyorum. İlmeğimi aldım arkadan, çektim ve sık iğnemi yapıyorum. Bir daha. Bakın kenar görüntüsü şöyle olacak. Kesmeden bitimine kadar hep beraber yapalım. Devam ediyorum. Battım, ilmeği aldım, sık iğne. Şuraya, şuradaki deliğe battım. Pardon. Şuraya. Evet. Tekrar yavaş göstereyim.
Batacağım yeri göstermek istiyorum. Bakın şurası. Şu deliğe batıyorum. Sık iğnenin tepe noktasına batıyorum. İlmeği alıyorum. Çekip sık iğnemi yapıyorum. Şimdi salyangozumuzun kenar kısmının şuraya kadar bu şekilde devam ediyoruz. Bakın. İç halkasına geldiğimizde bakın son yere batıyorum şu an. Son sık iğnenin deliğine. Bu noktadan sonra salyangozumuzun kıvrımı içeri doğru devam ediyor. Hatırlarsanız biz örgümüzü yaparken bütün sık iğnelerin arka kanatlarına battık. Bunun nedeni şuradaki ilmek boşluklarının bizim şu kıvrımı yapabilmemiz için bize e, boş bırakmak için yapıldı bu. Şimdi son kısma battık ve şimdi sıra şuraya geldi. Bakın artık batacağımız sık iğne boşluğu yok. Biz şuralara batacağız. Şu kısımlara batacağız. Ve aynı şekilde ters sık iğnelerimizi bunlara batarak yapacağız. Şimdi burada aldık. Bakın. Şöyle katlayacağım. Şuradan bakın tığımı geçirdim. İlmeğimi aldım. Aynı şekilde sık iğnemi yapıyorum. Bakın tekrar yanındakine, şuna, şuradan batıyorum. Battım. İlmeğimi aldım. Sık iğnemi yapıyorum. Tekrar bir sonrakine şöyle katlarsanız o kısım daha rahat açığa çıkar. Batmanız açısından kolay olur. Bir sonrakine geldi sıra.
Evet. İç halkamız boyunca sırayla o çizgilere batarak ters sık iğneleri yapıyoruz. Evet. Hem çekip hem yapmak güç olabiliyor. Umarım anlaşılır olmuştur. Çok zor değil. Bakın kıvrım şu şekilde gerçekleşti. Bu noktadan sonra batmaya da bilirsiniz. Bir tane daha batabiliriz. Bakın. Bir tane daha batalım. Şurada bir çizgimiz daha var. Bakın. Şu çizgi. Şurayı çekelim. Şu çizgiye de batacağım ve yeterli olacaktır. Evet. Bakın. Deniz kabuğumuz bitti. Şu noktada artık ipimizi kesip şu şekilde yaptığımızda ipimizi şurada arka kısımdan çekip ipimizi arka kısma yedirerek yok edebiliriz. Umarım anlaşılır olmuştur. Yapmak isteyenler için de kolaylıklar diliyorum. Keyifli örmenizi dilerim. Hoşça kalın.